Değerli izleyenler, Türkiye'nin 2019 yılı gelir ve kurumlar vergisi rekortmenleri belli oldu. Bakalım listede kimler var?
Türkiye'nin yeni vergi rekortmenleri belli oldu. Gelir İdaresi Başkanlığı 2019 yılı gelir ve kurumlar vergisi rekortmenlerini açıkladı. En fazla gelir vergisi beyan eden mükelleflerde listenin birinci sırasında yer alan kişi isminin açıklanmasını istemedi. İkinci sıradaki isim 70 milyon 510 bin 854 liralık vergiyle Mehmet Sinan Tara oldu. Rahmi Koç 70 milyon 456 bin 319 lirayla listenin üçüncü sırasında yer aldı. Kurumlar vergisi listesine ise bankalar damgasını vurdu. Türkiye'nin kurumlar vergisi rekortmeni 11 milyar 51 milyon lira vergi tahakkuk ettirilen Merkez Bankası oldu. Merkez Bankası'nı Ziraat, Garanti, Akbank ve İş Bankası takip etti.